Dışarıdan bakınca her şey normal gibi ama içten içe sürekli bir huzursuzluk, açıklayamadığım bir gerginlik var. Ve farkında bile olmadan bazı alışkanlıkların bu kaygıyı daha da büyütüyor. Şimdi sana kaygıyı artıran şeyler hakkında bilgi vereceğim. Her şeye evet demek, kendini sürekli tüketene kadar insanlara yetişmeye çalışmak kaygıyı sessizce büyütür. Hareketsiz bir yaşam, beden hareket etmediğinde zihin daha çok gürültü çıkarır. Uykuyu ihmal etmek, uykusuz beyin tehlikeyi olduğundan daha büyük algılar. Olumsuz insanlar, sürekli şikayet eden, negatif konuşan kişiler kaygıyı bulaştırır. Aşırı telefon kullanımı ve haber tüketimi. Zihin sürekli alarm modunda kalır. Temiz havaya çıkmamak, kapalı alanlar duyguların ağırlaşmasına neden olabilir. Yeterince su içmemek, susuz kalan beden beyne acil durum sinyalleri gönderir. Aşırı kafein ve şeker. Kalp ritmini hızlandırır, panik hissini tetikler. Aç gezmek, kan şekeri düşünce kaygı da yükselir. Alkol kısa sürede rahatlatır gibi gözükür ama uzun vadede anksiyeteyi iki katına çıkarır. Eğer kaygın son zamanlarda artıyorsa belki de sorun sende değil, hayatındaki bu küçük ama etkili tetikleyicilerde.